Evet. Merhaba arkadaşlar. FIFA 23'te yaptığımız gibi FIFA 24'te de rehber videolarla karşınızda olacağız. Bugün ilk videoyu Pro Clubs'tan çekiyor olacağım. Pro Clubs ve FUT şeklinde iki ayrı listeyle yönetiyor olacağız bu rehber videolarını. Öncelikle ben makyaj kısmını geçiyorum. Makyajı yapabilirsiniz istediğiniz gibi. İlk konuşacağımız şey şu olacak. Beceri puanı nasıl hızlı kazanılır? Eğer arkadaşlarınız varsa hemen bir kulüp kurun. İki kişiyle kulüp maçlarına zaten girebiliyorsunuz. Kulüp kurduktan sonra oradaki lig maçlarını yapın. Daha hızlı beceri puanı alacaksınız. Eğer tek başınıza oynuyorsanız şu an ayaküstü maç yapabilirsiniz. Ayaküstü maçlarında beceri puanı kazanıyorsunuz. Eğer kulüp bulamazsanız Discord kanalına da bekleriz. Takımla uyum sağladığı takdirde biz her zaman arkadaşlara açığız. Beceri oyunlarına şöyle değineceğim. Bunun haftalık 4000 limiti var şu an için. Bunu yapabilirsiniz. Antrenman modu gibi bir şeydir bu. İşte buradaki pastır, harekettir, dribbling, bunları işte 4 gün sonra yenilenecekmiş. Bu haftalık 4000 puanı tamamlarsanız hem de Pro Clubs'ta yeniyseniz bu sizin için çok faydalı olacaktır. Hani nasıl oyuncu eksiltilir, nasıl pas yapılır, özellikle tek adamı yönetirken nasıl oynamak gerektiğine size yardımcı olacaktır. Şu herhalde bir bug var oyunda. Yeni olduğu için gelip duruyor. Güzel. İlk bug'ımızı da görmüş olduk. Onun dışında Pro Clubs'ta yeni olanlar için şöyle bir önerim var arkadaşlar. Oynayacağınız pozisyonları önceden hazırlayın. Sonra lig maçlarına girdiğinizde zaman kaybetmeyin. İşte forvet, sağ kanat, sol kanat, MDO, MOO genelde burayı oynuyor arkadaşlar. Burada 5 tane slot var. Bu slotları şöyle içeri girip işte pozisyonu stoperden atıyorum istediğiniz alana değiştirebilirsiniz. Pozisyonu değiştirebilirsiniz. Her bir pozisyon için tek tek nitelikleri, yani beceri puanlarını dağıtmış olmanız gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi burada ben SNT'nin beceri puanını dağıttım ama diğer beceri puanlarını, diğer pozisyonlar için beceri puanlarını henüz daha dağıtmadım. Şimdi tek tek şey videosu gelecek. Yani beceri puanlarını full dağıttığımız noktada işte seviyemiz yükseldiğinde ve daha başlangıcı için de belki bugün konuşuyor oluruz. Belki yayında konuşuyor oluruz. Mesela SNT için oyun tarzı ne vermeli? Bir kere SNT için yapmamız gereken işte hız ve bitiriciliği vermemiz lazım arkadaşlar. Burada mesela oyun tarzı olarak nasıl oynuyorsanız, bu arada uzun bir forvet tercih ediyorsanız, eskiden oynayanlar için söylüyorum. Eğer yeniyseniz bu arada daha kısa profilleri tercih etmeniz sizin için daha iyi olabilir. En azından topla birlikte hareket edebilirsiniz. Dribbling yapabilirsiniz.
Oyunun içindeki ratinginiz oyun sonu aldığınız experience'a direkt etki ediyor. Oyun içinde pozisyonunu kaybetmemek için L1 tuşuna basılı tutmayı unutmayın. Ve bol bol başlarda pas yapın, şut çekin, gol atın <laughs> atabiliyorsanız. Niteliklere geldiğimizde de mesela ben SNT pozisyonu için ya da tüm pozisyonlar için hız ve dribling'e çok önem veriyorum. Bunun sonrasında da işte forvet oynayacaksam şuta, özellikle şut gücü, bitiricilik, belki ilerleyen seviyelerde uzaktan şuta veriyorum. Bunları dediğim gibi tek tek rehber videolarında karşınızda olacağım. Bu sene oyun tarzı slotlarımız hayli fazla. Bunu inceleyip yine oyun tarzı hangi mevkiye göre ne vermeli videosuyla karşınızda olacağım. Bol bol rehber videosu için takip etmeyi unutmayın. Pro Clubs'ta şimdiden herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.